Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda biz etkinlik olarak çocuklarla kek yapacağız. Damla çikolatalı kek yapacağız. Şimdi başlayacaklar onlar. Önce ne koymamız lazım?
Yumurta.
Yumurta. Önce yumurtayı kırın bakalım. Tabağı önüne çek Doğan Aras. Tamam. Tabağı buraya doğru çek, yanına çek. Ben yardım edeyim şimdi gerisini. Şimdi şekerini koyalım.
Ben.
Zeynep koysun. Dökmeden. Beraber. Tamam, şimdi karıştırıyoruz. Şekerli yumurtayı karıştıracağız.
Ben.
Beraber.
Bir dakika. Basını.
Evet, şimdi köpük gibi oldu. Şimdi sütünü, yumurta, e, yağını koyalım.
Anne. Bak.
Dök bakalım.
Anne. Daha bundan var mı?
Şimdi biraz un koyalım.
Ben, ben, ben. Ben, ben. Anne ben yapacağım.
Bir dakika. Şimdi şu kabartma tozuyla vanilyasını da koyalım. O kakao.
Ben bunu.
Kabartma tozu ve vanilya oğlum.
Anne ben bunu dökeceğim.
Dök içine. Şimdi bunları da bir karıştıralım. Çok az daha un katacağız. Kıvamımız ne çok katı ne de çok sıvı olacak. Karıştır bakalım. Şimdi
Ben bunu dökeceğim.
fişten çekelim oğlum bunu. Bunu çekelim. Bununla işimiz kalmadı. Bekliyorsunuz. Bekle. Şimdi kakaosunu dökebilirsin. Hepsini karıştırmayacağız kakao. Dök onun hepsini.
Ben de bunu.
Bekle biraz kızım. Ben sana söylediğimde dökeceksin. Bir saniye. Şimdi hepsini karıştırmayacağım bunun. Tamam.
Ha.
Kıvamımız bu şekilde olacak. Şimdi biz kek kalıbını da hazırladık bu şekilde. Yağladık, unladık. Böyle olunca yapışmayacak. Şimdi ben bunu dökeyim. Çünkü siz dökebilirsiniz.
Tamam, şimdi damla çikolatasını bir saniye, bir dakika durun.
Ben, ben, ben. Ben, anne ben.
Elinize alın. Şöyle atın bakalım. Her tarafına. Tamam, gerisini ben yapayım. Zaten eridiği zaman alta doğru gidecektir. Tamam. Şimdi kekimizi fırına vereceğiz. Bir de çıktıktan sonra size göstereceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Kekimiz olmak üzere. Arkadaşlar bizim kekimiz hazır. Biz çıkardık. Ee, dayanamadılar. Hatta bir dilim yediler. Şimdi size göstereceğim. Kekimiz çok lezzetli olmuş. Çünkü iki tane sevimli kahraman yaptı bizim kekimizi. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.